Merhabalar. E, bugünlerde uzun süredir insanlar evde kaldığı için e, hep sürekli bir seyahat planı ve seyahat halinde. E, dolayısıyla bugün size tavsiyem e, bir seyahat kitidir arkadaşlar Nuxe'ün. Çok yakın zamanda tanıttığım içinde zaten e, saça ve cilde, hatta vücuda sürebileceğiniz saç yağı var. Ki biliyorsunuz muhteşem bir kokusu var. Portakal çiçeği, vanilya ve manolya var. Son derece kadınsı ve çekici bir kokudur. E, bunun bir parfüm seti var arkadaşlar. Aynı şekilde aynı içerikte bir parfümü. Biliyorsunuz parfümler e, banyo seti halinde kullanılır. Yani önce duş yağı, duş yağı ya da duş jeliyle yıkanılır. Parfüm kokulu. Aynı şekilde banyodan çıktıktan sonra yine body losyonu, yani vücut nemlendiricisi yine parfüm kokulu sürülür. Ondan sonra parfüm sıkılır. Eğer parfüm kofre halinde kullanılırsa çok daha kalıcı olur. E, dolayısıyla bu eşsiz parfüm